Türkiye'nin size ihtiyacı var diye bir sürmanşet başlığı atılıyor Türkgün gazetesine. M H P lideri Devlet Bahçeli'ye ait bu sözler. Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın benim tekrar aday olma derdim yok açıklamasına itiraz etti. Bahçeli, Türkiye'nin Erdoğan'a ihtiyacı var beyanı hakkaniyetli değil, yolundan cayma hakkı yoktur diye konuştu. Detayları görüyor Türkgün sürmanşetten. Paylaşalım sizlerle. İstikbal Türkiye'nin demiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın benim tekrar aday olma derdim yok ifadesine ilişkin yazılı açıklama yaptı M H P lideri Bahçeli. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hizmeti, geceyi gündüze katan fedakar ve haysiyetli mücadelesi her türlü övgünün üstündedir dedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok güçlü bir ivme kazanmıştır. İstikbal Türkiye ve Türk milletinin ifadesini kullandı, devam etti açıklamasına. Erdoğan'ın yapacağı daha çok hizmetlerin bulunduğunu söyledi Bahçeli. Bu nedenle benim tekrar aday olma derdim yok ifadesi bizim nazarımızda adil ve hakkaniyetli bir hal beyanı değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin yeni yüzyılın yol haritasını çizen Erdoğan'a çok ihtiyacı olduğu tartışmasız bir tarih ve hayat gerçeğidir diye konuştu M H P lideri Devlet Bahçeli. Yazılı bir açıklamaydı. Detaylarını Flash Haber şimdi ekranlarınıza taşıyor.
Adaylık derdim yok açıklaması siyaseti hareketlendirdi. Cumhur İttifakı bir kez daha Erdoğan dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Macaristan dönüşü Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili sözlerine M H P lideri Devlet Bahçeli'den yanıt geldi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yapacağı daha çok hizmetler vardır. Bu nedenle benim tekrar aday olma derdim yok ifadesi bizim nazarımızda adil ve hakkaniyetli bir hal beyanı değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin yeni yüzyılın yol haritasını çizen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok ihtiyacı olduğu tartışmasız bir tarih ve hayat gerçeğidir.
Terörsüz Türkiye sürecinde de aşılacak yollar olduğunu da kaydetti M H P lideri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fırlattığı okun menziline ulaşması gerektiğinin altını çizdi.